Üç tane geri zekalı gelmişler yan yana. El ele tutuşup çağırıyorlar Selena. Bir düşünseniz yaptığınız ne kadar saçma.
Selena gelsene bir kere bizim ortama.
T V'yi açtığımda çıkıyor hep karşıma. Ne ayaksınız siz bez bebek ile birden ana. Sizin reisinize sıçayım ben kulina.
Nana değil ulan şoker dönüşecek insana.
Aslında en komik program desti izdivaç. Kimileri azmış kimileri karıya aç. Siz rezillik yapıyorsunuz ben duyuyorum utanç.
Vallahi gülüyoruz sana desti izdivaç.
Bir ara alemin kralıydım Meriç Erkan. Ahu diye bağırdığında kopuyor mu an? Bir de Şirin Hanım'ı ben asla hiç unutmam. Bu alemde en komik çift Ahu'yla Meriç Erkan. Lay lay.